Gerçekliği de var. Şimdi peki son kısımda size şeyi sorayım. Bu bayram ikramiyesi meselesi. Dün Cumhurbaşkanı kabine toplantısı sonrası bir açıklama yaptı. İşte bu emeklilerle ilgili ezdirmeyeceğiz enflasyonu dedi. Zaten başta konuştuk sizinle de.
Hı.
Bu bayram ikramiyesi meselesi kapandı mı? Yani bitti mi artık? Bu saatten sonra bir değişiklik olacağını düşünüyor musunuz? Zaten ilk bayram ikramiyeleri verilirken gündeme gelen bir isim vardı. Mehmet Şimşek o dönem hatırlarsanız o tarihte böyle şey mi olur falan diye çıkışmıştı.
Evet.
<laughs> Yani şu an galiba elinde olsa onu bile kaldırır yani öyle bir durum var. İyice artık şeye dönmüş durumda bu. Kara listeye girmiş durumda gibi görünüyor ama sürekli de bir yandan işte 4000 lira olacak, işte bu kadar olacak, asgari ücret düzeyine çıkarılacak diye haberler de pompalanıyor. Yani nasıl değerlendiriyorsunuz bunu? Onu bir sormak istiyorum size.
Murat Bey şöyle cevap vereyim. Ben şimdi hep üzerinde çok konuşuyoruz ama mecburen o bizim için bir parametre oldu. Şimdi insanlar şeye yoğunlaştı. 22 bin lira en düşük memur maaşına yoğunlaştı. Hakikaten acaba verilecek mi, verilmeyecek mi? Çünkü Mehmet Şimşek politikası herkes tarafından bilindiği için buradan bir geri dönüş olur mu şeyleri var, ifadeleri var ama bir geri dönüş olmayacağı sinyallerini de alıyoruz. Oradan bir geri dönüş olmayacağı için ben diğer şeyleri de açık görüyorum. Diğer şeylerin ucunu da açık görüyorum. İşte bu bayram ikramiyesinin, işte emekli maaşlarının refah payı artı. Onlarda da bu dönem için bir kısıtlama olacağını düşünüyorum.
Pozitif görüyorsunuz.
Pozitif görüyorum.
Ha yani kısıtlanmayacak, yetirilecek diye ifade ediyorsunuz.
Çünkü evet, bir kısıtlama olmayacağını düşünüyorum ama artacağını da düşünüyorum. Şimdi 2000 lira bayram ikramiyesinin sabit kalacağını düşünüyorum. Çünkü zaten bayram ikramiyesinin ödenmesine en fazla bir hafta var.
Hı hı.
Ya bir hafta var. Hatta şöyle söylemek gerekiyor. 17'si, bugün ayın 15'i, 17'sinde emekli maaşları ödenmeye başlıyor zaten. Bayram olduğu için erken ödeme olacağı için de muhtemelen bayram ikramiyesi bütün maaşlar 17, 18, 19 3 gün içerisinde ödeneceğini düşünüyorum ben erkene alındığı için.
2 gün var.
Ya önümüzde işte bir gün, iki gün bir süre var. Hala bir açıklama olmadıysa demek ki bu sabit. Bayram ikramiyesi sabit şu anda. Onunla ilgili bir sürpriz bir açıklama olmazsa, yani yarın öbür gün bayram ikramiyesini artırdık şeklinde maaşlara bu şekilde yatacak bir sürpriz bir açıklama olmazsa şu anki gidişat süre bakımından da öyle görünüyor ki 2000 lira sabit gibi duruyor şu anda.
Hı hı. 2000 lirada kalacak.
Ama dediğim gibi bir sürpriz açıklama olmaz ise, ama görünen şu anda da 2000 lira sabit gibi Murat Bey.
Ömer Fethi Gürer, CHP milletvekilinin bir açıklaması oldu bu konuyla ilgili. Dedi ki kurbanlık fiyatlarına baktığımızda küçükbaş kurbanlıklar 8-10 bin liradan başlıyor. Emeklilere verilen bayram ikramiyesi ise 2 bin lira. Emekli bu parayla torununa harçlık bile veremez duruma geldi. Vatandaşın alım gücü çok düştü. Emeklinin alım gücü ise hiç kalmadı diye böyle bir şey yaptı. Eleştirel bir açıklama da yaptı. O konuyu da yani bu <laughs> mesela geçenki yayında da konuşmuştuk. Sonuçta Kurban Bayramı özelinde en çok tartışılan. Şu anda bayram ikramiyelerine girdiğiniz zaman yani emeklilerin en çok merak ettiği ne diye bakıldığı zaman bayram ikramiyesi artacak mı artmayacak mı diye aratılıyor.
Evet.
İşte Google olsun, internetin birçok mecrasında olsun. Bunun sebebi şu. Geçtiğimiz bayramda bu kadar aratılmamıştı. Başka konular vardı.
Hı hı.
Çünkü geçtiğimiz bayramda normal bir işte harçlık, işte vatandaş ne yapabilir? Harçlık verebilir ya da işte gezecekse veya farklı ihtiyaçları varsa ona karşılayabilir. Ama şimdi kurbanlık alacağı için onu merak ediyor. Acaba işte yarın şu kadara şu paraya şunu alacağım. İşte şu iki katına çıkar mı ya da bu kadar artar mı diye merak ediyorlar. Bu kadar konuşulup düşünülmesi de çok normal yani bakıldığında bayram ikramiyesi meselesinin.
Tabii insanlar bütçe yapıyor Murat Bey. Şimdi insanlar senede iki kez bayram yapıyor. Memleketlerine gitmek isteyen insanların doğal hakkı. Yaşlı anne babasını ziyaret edecek, memlekete gidecek. İşte otobüs biletleri şu bu. Yani kimse 5 yıldızlı otelde tatil yapmanın hesabını yapmıyor zaten. Normal, rutin işte bir anne babasının elini öpmeye gitmesin mi yani memlekete? Bir otobüse binip gitmesin. Doğal olarak bunların hesabını yapıyorlar zaten. O yüzden şimdi siz 2000 lira bayram ikramiyesi, 7500 lira da maaş, 9500 lira veriyorsunuz bu vatandaşa, bayram yap diyorsunuz. Yani bu parayla bir aylık ihtiyacını mı görecek? Memlekete mi gidecek?
Tutarsızlık var.
Çocuğuna, çoluğuna, çocuğuna bayramlık mı alacak? Eve şeker, lokum, her neyse malzeme mi alacak? Veya kurban mı kesecek? Artık kurban kesme şeyi biraz hayal oldu da başka bir geliri, ek geliri olmazsa işte kızından, oğlundan bir destek almazsa kurban kesmek artık bir emekli ve asgari ücretli için bir hayal zaten şu anda. Ama insanlar yine bir bütçe yapıyor çünkü sonuçta bir bayram dediğim gibi en azından bir anne babasını görmeye gidecek.
Hı hı.
Doğal olarak da işte ikramiye 4.000 lira olursa, 5.000 lira olursa ona göre bütçe yapacak. 2.000 lira olursa da ona göre bütçe yapacak, yapamayacak. İnsanlar bunların hesabında doğal olarak maalesef şu anki geldiğimiz nokta bu 1.000 liranın 2.000 liranın hesabını yapar hale geldik. Şartlar bizi o hale getirdi. Ama iyi, iyi şeyler konuşmuyoruz şu anda maalesef.
Maalesef yani aylık bağlanma oranlarını konuşalım <laughs> diyeceğimiz bir dönemde şu anda işte 1000 lira artar mı, 2000 lira artar mı meselesini konuşuyoruz.
Düzelir mi, düzelmez mi? Evet. Yani, evet.